Merhaba arkadaşlar. Sergio Ramos transferinde son durum nedir? Galatasaray'da da yine önemli gelişmeler var. Abone olup videoyu beğenmeyi unutmayınız. Hadi hemen videomuza geçelim. Sergio Ramos transferinde gerçekten önemli gelişmeler yaşandığını da belirtelim şimdi. Şimdi ilk sırada Galatasaray ve yine Amerika'daki e, kulüplerin yer aldığını biliyoruz. Ama Sergio Ramos için de şöyle önemli bir durum var ki Şampiyonlar Ligi. Yani Sergio Ramos'un son bir defa, son bir sezon daha Şampiyonlar Ligi'nde oynamak istediği söyleniyor. Ve o nedenle Amerika Ligi'ndeki takımları değil, özellikle Messi'nin gittiği Miami takımı vesaire. E, tabii ki şu anda Ramos almak istiyor ama Ramos dediğimiz gibi Şampiyonlar Ligi'nde oynamak istediğinden dolayı e, genel olarak aslında Galatasaray'a gelme olasılığı bu yüzden bulunuyor arkadaşlar. Ha tabii ki parayı seçerse bu süreçte e, Miami gibi büyük te-, daha doğrusu büyük teklif veren takımlara gidebilir ama eğer ki gerçekten e, Şampiyonlar Ligi'nde oynamak ve diğer kariyerini seçerse Galatasaray'a gelme olasılığı da bu şekilde bulunuyor. Zaten genel olarak Galatasaray'da tam olarak bu yüzden Şampiyonlar Ligi'nden dolayı gelmeyi düşünüyor Sergio Ramos. Arabistan'dan gelen büyük teklifleri de reddetti, onu da söyleyelim. Yani Arabistan'a genel olarak gitmek istemiyor Sergio Ramos. O yüzden şu anda iki seçenek var. Ya Miami yani Amerika ya da Galatasaray diyebiliriz. Bakalım neler olacak hep beraber göreceğiz ama inşallah Galatasaray'a gelir. Ee, İnşallah Süper Lig'de böyle kaliteli topçular görürüz diyoruz. Videomuzun sonuna geldik. Aşağıdan abone olup videoyu beğenmeyi unutmayınız. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Diğer videolarımızda görüşmek üzere.